Allah'a hamd, Resulüne ve Ehli Beytine selatü selam ve bize Ehli Beyt'i sevdiren Profesör Doktor Haydar Baş hocamıza ve sizlere, aziz Türk milletine selamlar olsun. Hak batıl mücadelesinde en çetin olan mücadele, hakkın hak kisvesindeki batılla mücadelesidir. Onun içindir ki ilahi kelamımız Kur'an, kafir karakteri kadar münafık karakteri üzerinde durur ve müminlerin hep dikkatini çeker. Bu mücadele merhum Ali Şeriati'nin dikkat çektiği gibi aslında dine karşı din kisvesi altındaki sahte dine karşı mücadelesidir. Bir başka deyişle indirilen dinin temsilcileri tarih boyunca Ehli Beyt olmuş, Ehli Beyt'in kıyamete kadar sürdürücüsü olan velayet yolcuları olmuş ama uydurulan dinin temsilcileri de ehli saltanat, ehli menfaat, kısaca ehli devlet olmuştur. Aslında mücadele İslam tarihi içinde baktığımız zaman sadece Haçlıyla Müslüman mücadelesine hep dikkat çekilir ama asıl mücadele gerçek İslam, indirilen İslam, Ehli Beyt İslam'ıyla uydurulan İslam, ehli devlet, ehli menfaat arasındaki sahte İslam arasında bugüne kadar süregelmektedir ve bundan sonra da sürecektir. Hazreti Hüseyin'i şehit eden Emevilerden, 12 imamı sürgünlere gönderip zehirleyen Abbasilerden, kardeş katline, mezhep farkına dayalı katliamlara yol veren Osmanlı'ya kadar ve maalesef günümüzde modern Haçlı ordularının uç beynine soyunan, İslam dünyasını ateşe veren mezhepçi AKP ve ABD İslam'ına kadar Ehli Beyt ve ehli devlet mücadelesi sürmüştür. Velayet pınarı Ehli Beyt başta sürgüne gönderildiği Maveraünnehir ve Horasan illeri olmak üzere İslam coğrafyasını aşkla, tasavvuf müessesesiyle yoğurmaya başlayınca batıl bu sefer tarikat kisvesinde Hacegan Nakşilik yolu adı altında Ehli Beyt velayet yolunun karşısına dikiliyor. Ehli Beyt'in yolunu İran, Türk, Afrika coğrafyalarına taşıyan velayet yoluna cepheden saldıramayan ehli saltanat, çakma tarikat olan Nakşiliği icat ederek maneviyat yolu olarak pazarlanıyor.
Şu an
Ehl-i Beyt Külliyatı'nın sahibi, Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Sayın Profesör Doktor Haydar Baş hocamız salonumuza teşrif etmiştir. Hocam hoş geldiniz.
Muhterem hocamıza hoş geldiniz dedikten sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ehli Beyt yolunu İran, Türk, Afrika coğrafyalarına taşıyan, velayet yoluna cepheden saldıramayan ehli saltanat, çakma tarikat olan Nakşiliği icat ederek maneviyat yolu olarak pazarlıyor. Sinsi bir fitne yolu olan Nakşilik, ehli devletle iş tutarak ehli beyt yolunun önünü kesmek için bin bir fitne icat ediyor. Bu çakma tarikatı gerçek velayet yolundan ayıramazsak 700 yıldır Anadolu'da oynanan din kisveli iktidar oyununu, 400 yıldır İslam coğrafyasında oynanan İngiliz oyunlarını, Cumhuriyet boyunca körüklenen yapay din devlet çatışmalarını anlayamayız. Onun için İslam dünyasının bin bir fitneyle batıya peşkeş çeken Nakşiliği bu gece bu vesileyle bir kez daha deşifre etmemiz gerekiyor. Gerçek velayet yolu, velayet yolunun başı olarak Hazreti Ali'yi görür ve inanırken çakma tarikat sureti haktan görünerek yerine Hazreti Ebubekir'i dikmeye kalkıyor. Gerçek velayet yolu Hazreti Ali'den 12 imama ve 12 imamdan kıyamete kadar kesintisiz icazet ve irşat silsilesini esas alırken çakma nakşilik rüyada irşat, mezarda icazet yolunu icat ediyor.
Gerçek velayet yolu Allah'ı zikri hayatın merkezine alırken çakma tarikat sessiz zikir fitnesiyle zikrin de içini boşaltıyor. Gerçek velayet yolu hangi mezhep ve meşrepten olursa olsun müminleri kardeş görürken çakma tarikat Nakşilik mezhep ve meşrep taassubunu dinin esası görerek Hazreti Ali'nin dostlarına, Şiasına savaşı cihat sayıyor. Ama ne hikmetse Haçlılara, Hristiyanlara, Yahudilere şefkati, diyaloğu propaganda ediyor. Kör taassup gözlerini öylesine kör ediyor ki Alevileri katletmek için Haçlı ile ittifak etmeyi ibadet sanıyor. Nakşilik tarih boyunca Ehli Beyt ile ehli devlet arasındaki kavgada tarafsızlık, maslahatçılık, cumhurun görüşü, otoriteye itaat bahaneleriyle batıla hizmet etmiş, günümüzde ise gerçek kimliğini ortaya koyarak apaçık İslam dünyasını hedef alan Haçlı koalisyonunun bir parçası olmuştur. Milli mücadelede Atatürk'ün etrafında kenetlenen Türk milletinin yanında değil, İngilizlerin safında yer almıştır. Bugün de mazlum İslam dünyasının safında değil, Haçlı saflarında yerini almıştır. Tezkere tartışmalarına bakıp sakın aldanmayalım. Bugünkü ehli devlet AKP iktidarı Irak işgal sürecinde Amerikan askerlerinin sağ salim evlerine dönmesi için dua edecek kadar haktan, hakikatten sapmıştır. İktidarın akıl hocası sözde tarihçi Kadir Mısıroğlu, İslam dünyasını paramparça eden BOP projesi nimettir diyecek kadar zıvanadan çıkmıştır. İngiliz icazetiyle ABD vesayetinin sözcülerinin ehli sünnet dernekleri kurması tesadüf değildir. Ama onlara geçmiş olsun diyoruz. Çünkü maskelerini indiriyoruz. AKP'nin akıl hocası insan cinsinden şeytanlık yapan Kadir Mısıroğlu'nun İngiliz icazeti ancak ona uyanları cehenneme götürebilir. Ne mutlu bizlere ki Ehli Beyt icazetli bir elin, bir erin, Profesör Doktor Haydar Baş Bey'in kurtuluş gemisi Ehli Beyt gemisinde cennete yolculuk yapıyoruz. Bu duygularla hepinizi hürmetle selamlıyorum.